Artık bu kadar indirim yaptı. Sağ olsun, hep bizim yanımızda. Ticari güvenlilik ve ürettiği mallar adına ona bir plaket takdim etmek istiyorum ben. Hepinizin adına. Bu plaketi de bizim onur konuğumuz olan Çorum'dan gelen çok özel bir konuğumuz var aramızda. Mustafa Köse Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Abi ön tarafa çıkıverin isterseniz.
Kıymetli kardeşlerim, öncelikle bu ödülü bana verme onurunu verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada sizin misafiriniz olarak bulunmaktayım. Bu vesileyle hoşgörünüze sığınarak kısa sürede burada gördüğüm, bu organizasyonda gördüğüm birkaç cümle etmek istiyorum. Hiçbir resmi kurumun desteği olmadan, profesyonel fuar şirketlerinin desteği olmadan birlikte Olcay kardeşimizin öncülüğünde meslek gruplarının bir araya gelerek böyle bir e, dayanışma düzenlenmesini, düzenlemesini ilk defa görüyorum. Bundan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada sadece mesleki gelişmenin, dayanışmanın, yeni gelişimleri takip etmenin değil, bir de kardeşlik hukuku olarak Türkiye'nin yüzlerce kilometre ötesinden gelerek kardeşlik hukukunuzu, dayanışmayı, birlikteliği, beraberliği gösteriyorsunuz. Ve bu sadece mesleki açıdan değil, bugünlerde Türkiye'miz adına hepimizin ihtiyacı olan bir dayanışmaya örnek oluyorsunuz. Ben bunu sadece sizin mesleki grubunuzda değil, tüm kitleler halinde, tüm sektörlerde devam etmesini temenni ediyorum. Ve bu ödülü yaptığı çalışmalarla, sektöre kattığı değerlerle e, Panzer Makina'ya e, sizin adınıza bana verme yetkisini verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Mesleki hayatınızda ve sosyal hayatınızda başarılar dileyerek sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Panzer makine bu arada bütün maşallah şeyi açtı. dokuz tane daha hepinize kenet sıkma aleti hediye edeceğiz. Onu ben biz belirleyeceğiz burada. Bir tanesini Osman'a verdik. Efendim. Kenet sıkma.